2024 Ajyal Film Festivali'ne konuk olan iki Türk oyuncu. Merhaba, Sanatçılar Programına hoş geldiniz. Türk sinemasının iki önemli oyuncusu Esra Bilgiç ve Birkan Sokullu, 2024 Ajyal Film Festivali'nde Katar'da yer aldılar. Esra Bilgiç ve Birkan Sokullu, Kaderin Kapıları dizisinde birlikte rol almış oyuncular olarak, 2024 Ajyal Film Festivali'ndeki basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladılar. Festivaldeki davetleri ve dünya çapında Türk sinemasına olan artan ilgiyi konuştular. Birkan Sokullu, Kaderin Kapıları dizisinin Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki popülaritesine değinerek, bu ilginin festivale davet edilmelerinde etkili olduğunu belirtti. 2024 Ajyal Film Festivali, Önemli Anlar temasıyla 16-23 Kasım tarihleri arasında Katar'da başlamıştır. Ajyal 2024, genç sinemacılar ve uluslararası yapımlar için önemli bir festival olarak her yıl öne çıkan filmleri ve eserleri izleyicilere sunmaktadır. Ajyal 2024 Festivali, 42 farklı ülkeden 66 filmle gerçekleşiyor ve Filistin'den Sesler başlığı altında özel etkinlikler ve üretim, sıfır noktasından deneyim sergisi düzenlenecek. Festivalde yer alan Türk oyuncu Esra Bilgiç, Türk sinemasının Gazze'deki güncel olaylara nasıl tepki verdiği hakkında şunları söyledi: "Sinemanın değişim için ilham verme gücüne inanıyorum. Sinemanın birleşim ve dönüşüm gücüne inanıyorum ve hem bir oyuncu olarak hem de bir insan olarak bu değişimde etkili olmaya çalışıyorum. Eğer bir eser iyi üretilip sunulursa, gençler için bir örnek olabilir ve değişimlerin gerçekleşmesine yardımcı olacaktır." Birkan Sokullu ise Türk yapımlarına olan ilgiden memnuniyetini dile getirerek, "Zaman içinde var olabilecek tek proje kaliteli olandır," dedi. Esra Bilgiç, bir televizyon programının devamlılığında etkili olan birçok faktör olduğunu, ancak en önemli nedenlerden birinin izleyicilerin ilgisini çekmek ve memnun etmek olduğunu belirtti. Devamında Kaderin Kapıları dizisindeki performansına dair izleyicilerden aldığı olumlu yorumlardan duyduğu gururu ifade etti. Bilgiç, Orta Doğu ve Kuzey Afrika halkların dram ve tarihi konuları sevdiğini ve bu tür yapımlarda yer almaktan keyif aldığını belirtti. Ayrıca Bilgiç ve Sokullu'nun Kaderin Kapıları dizisinin ikinci sezonu için ön hazırlıklara başladıklarını, senaryoyu okuduklarını açıkladı. Röportajın ilerleyen kısmında, gazeteciler Esra Bilgiç'e ünlü Türk yönetmen Nuri Bilge Ceylan ile çalışma isteğini sordular. Esra Bilgiç, Nuri Bilge'nin Cannes Film Festivali gibi uluslararası ödülleri kazandığını hatırlatarak, "O çok saygın bir yönetmen, her zaman eserlerini takip ediyorum. Onunla çalışmak benim için büyük bir onur olur," dedi.